Arkadaşlar selamlar. Yeni bir farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Ee, şimdi birkaç bir şey söyleyeyim. Video stoklamam çok yavaş ilerliyor biliyorum. Farkındayım. Ama yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Ee, çünkü yani askerim sonuçta. İllaki işlerim çıkıyor. E, ziyaretlerdir işte yemeklerdir falan filan derken işte arkadaşlar stoklamaya vakit kalmıyor. Ama siz merak etmeyin. Şu an siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle benim acemi birliğim bitmiş olacak. Usta birliğimde olacağım. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa arkadaşlar. Şimdi bugün neler yapacağız hemen söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Va-, e, üç yüz beygir bandındaki bütün traktörler, Valtra'dır işte, New Holland, Massey falan filan. dokuz tane traktörümüz var. Burada bunları test edeceğiz hocam. Öncelikle burada bir traktörümüz varmış. T yetmiş yetmiş torklu olduğu için bunu ekstradan iki yüz yetmiş beygir bir de bu arkadaşlar. Bunları test edeceğiz. Hemen size göstereyim arkadaşlar beygirlerini. Ee, üç yüz beş, üç yüz on üç, üç yüz beş, e, iki yüz dokuz. Bu ne alaka lan? Ben bunları şey yapmamışım, satmamışım. Ha. Tamam, özür dilerim. Bu da, bunu da sat. Ee, bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Torklu yetmiş yetmişimiz var. iki yüz elli beş beygir gücünde ama daha büyük. Burada bir, e, sekiz iki yüz seksen beşlik var. üç yüz beş beygir. T yedi üç yüz on beş var. üç yüz on üç beygir. Q üç yüz beş var. Valtra üç yüz beş beygir arkadaşlar. Şimdi büyük boylardan Fendt dokuz yüz otuz Vario var. iki yüz doksan altı beygir. Sonra üç yüz on iki beygirlik bir Deutz var var. E, Massey Ferguson var üç yüz beygirlik. yedi R var üç yüz beş beygirlik John Deere. Ve de iki yüz seksen sekiz beygirlik bir case'imiz var arkadaşlar. E, adil olsun hadi bakalım. Ben yetmişi bugün göreceğimize inanıyorum en azından. Hadi inşallah diyerekten hemen bir başlayalım videomuzu. Hemen gel bakayım şöyle. Şöyle bir geri gel bakayım kardeşim. Böyle geri gel. Geri gel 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 gel. Ee, hop az ileri gel. Tamam hocam. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Hadi bakalım. Valtra Q üç yüz beş üç yüz beş beygir gücünde başladı. Zaten bunlar otomatik olduğu için arkadaşlar fazla hani viteslerle uğraşmıyoruz. Bu çok güzel. Bir tek yedi R galiba vitesli. Yani koskoca traktör yapıyorsun. Ee, buna sekiz R da dahil, bakın yedi R dahil, sekiz R da dahil. Ee, ama bir böyle vitesi otomatik yapamıyorsun. Sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa yedi R kullanıcıları diyeyim daha doğrusu. Ya da sekiz R. Zaten yedi R çok tipsiz. Sebebini bilmiyorum ama çok tipsiz arkadaşlar. Hop şöyle biraz geç girdik ama olsun, tamam. Hadi bakalım. Belki bu T D'lerden bile yavaş olmuş olabilir. Sebebini bilmiyorum. Ve bitti arkadaşlar. Valtra bence kötü yaptı arkadaşlar. Kim ne derse desin bence kötü yaptı. Şöyle T yedi üç yüz on beş. Ben bundan ümitliyim arkadaşlar. Bilmiyorum ama bu ben bundan ümitliyim biraz ya. Hadi bakalım.
Bence bir bu böyle otuz saniyede falan yapabilir. Ama yani traktör ağır olduğu için bu engebelerden bilmiyorum ya. Hadi bakalım başlayalım. üç, iki, bir başla. Haydi bakalım. Abi de büyük lastik aldık. Bakın burada belki performansları kötü olabilir. Okey, bunlara bir şey diyemem. Ama romuk çekme konusunda eğer diğerlerini geçemezlerse, en azından elliyi geçemezlerse, bu bütün traktörlerden bahsediyorum burada. Belki de yetmiş yetmiş yetmişi geçecek, bilmiyoruz. sekseni de geçebilir. Yani yazıklar olsun demekten başka bir şey kalmıyor bize arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Allah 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 Allah. Bas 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 bas. Bas bas bas. Abi hiçbir şey yokmuş gibi geçiyor ya. T yedi çok iyi bir performans yaptı bence arkadaşlar. Şimdi sırada sekiz S üç, iki yüz seksen beş var. üç yüz beş diyecektim ama arkadaşlar üç yüz beşliği bayağı bir büyük. üç yüz yirmi beş beygir. O yüzden bunu almak istedim. Hem daha şey mantıklı. Neyse arkadaşlar gelelim bakalım. Hop bakayım. Hadi bakalım. üç, iki, bir başla. Başla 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 başla. Yaptın yaptın o spor kardeş. Yaptın yaptın yaptın. Bas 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 bas. Buraya hızlı bir şekilde giriyoruz ama göt baş dağılabiliyor. Bunun da olduğu gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda kaç kilometre hızla gidiyor? on bir kilometre hızla gidiyor ve çok yavaş gidiyor şu anda. sekiz S. Senden hiç beklediğim bir performansı şu anda yapamadın. Hadi bakalım ileride belki yapabilir. Belli olmaz bu işler arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Hop yavaşla. Buradan da böyle döndük. Allah belanı vermeye sekiz S. Neyse bas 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 bas. Olduğu kadar <laughs> arkadaşlar. Ve sekiz S de bitti. Sırada ne varmış? Fendt dokuz yüz otuz varıyor bak. Bilmiyorum. Bence bu traktör esecek. Benim fikrimce bu traktör eseceğiz yapacak. Hadi bakalım. Geldik buraya. üç, iki, bir başla. Başla başla Fendt. Başla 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 bas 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 bas. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Buralardan acaba ağırlıksız mı geçsek diyeceğim de yok ya, alakası yok ki. Hem de o kadar traktör denemişiz. Ama bak çok iyi ilerliyor. Çok iyi ilerliyor. Abi biraz ama bak düşme hızın işte, düşerse baksana abi kaçta gidiyor? dokuzda gidiyor ya burada. T yedi burada bastı geçti ya. Ak git ya. Dümdüz yol ak git ya. Neyse arkadaşlar şöyle gel bakayım. Buradan da böyle girdik. Çok güzel, bas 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 bas. <laughs> Abi çok yani ne bileyim sallanıyor. Koskoca Fendt ya. Neyse arkadaşlar Fendt de bitti. Kaldı dört traktörümüz mü? iki, dört, beş traktörümüz. yedi R. Bakayım ot- Aa, otomatik. Allah Allah, sekiz R niye vitesli? Ne mantıksız iş lan bu. John Deere üreticileri siz bir şey yaparsınız bilirsiniz. Neden? Niçin? Sebebi nedir? Şöyle geldik bakalım. Ee, üç, iki, bir başla. Başla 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 başla. Başla başla başla. Haydi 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 haydi. Biraz yamuk gittim ama sıkıntı yok kardeşim. Burada götü başı dağıtma. Ha, böyle olursa işte sıçarsın kardeşim. Şu anda büyük ihtimalle en sonuncu yedi R olacak. Ama bir belli olmaz bu işler arkadaşlar. Haydi bakayım. <laughs> Ay nasıl sallanıyor bak. Şimdi gidişe bak ya. <laughs> Şimdi gidişe bak Allah aşkına ya. Abi ağırlık yüzünden diyebilirsiniz ama bütün traktörler aynı ağırlığı takıyoruz. Yani ne yapabilirim ki? Yani diğer traktörlerde de aynı ağırlık var.
Büyük olabilir birazcık. iki buçuk toncuk kadar. Bak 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 bak. Bak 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 nasıl. Ya en sonda büyük ihtimalle yedi R gelecek. Ki bu oyunda en boktan yapılan traktör de John Deere'dir arkadaşlar. John Deere'yi kötülemiyorum. En boktan yapılan traktör diyorum arkadaşlar. Bakın. Yapılan. John Deere kötü demiyorum. Yapılan diyorum arkadaşlar. Lütfen John Deere'ciler saldırmayın yorumlarda. Şöyle gel bakayım. iki yüz yetmişlik case. Ee, neyse Optimum galiba bu değil mi? Optimum. Hadi başladık, hadi başladık, hadi başladık, başladık, başladık. Bakayım neler olacak. Case'imizle birlikte. Case yaparsın lan sen. Bas buraya. Arkan kalkmasın. Tamam, çok güzel, çok güzel. Bas bas, yirmi ile gittik, yirmi ile gittik. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bas bas bas. Abi case birinci. Hadi case. Bas case. Bas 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 bas. Burada yavaşladık. Tamam, çok güzel. Çok güzel, bas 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 bas. Abi dur. Ha, tamam. Vallahi billahi bence birinci şu anda case. Yorumlarda belirtin arkadaşlar kim birinci kim değil. Şimdi bir de dokuz bin üç yüz on T T var. Deus var. Ne güzelmiş lan senin setin böyle eşşoğlu eşek. Tamam şimdi hadi bakalım. Haydi bakalım. Max altmış ile gidebiliyormuş bizim eleman. Tamam. Başla kardeşim. Haydi bakayım. Haydi bas. Haydi bas kardeşim. Bas bas. Abi nasıl sallanıyor, çok komikler ya. Bak bunun da arkası kalkacak. Aa kalkmadı. Ve acayip iyi gidiyor. Bu da kes gibi ama sonradan yavaşladı. Acayip iyi gitti. Tamam, sıkıntı yok. Devam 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 devam. Belki ikinci de bu olur ama te-, şeyde, e, e, T yedi de bayağı iyiydi. Evet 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 yoldan çıktı arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Onu da öyle kabulleneceğiz. Ve bitti arkadaşlar. T neydi lan bu? T T V, e, dokuz bin üç yüz on galiba. Şunu tak kardeşim. Abi şu T yetmiş yetmişi merak ediyorum. Torklu bir makine arkadaşlar. Bayağı da bir torku var yani. Hani yani ne diyeyim, bir sürü torku var. Bir sürü torku var. Ne demek ya. Başla kardeşim, hadi bakalım. Şu anda seksen yedi yirmi yedi var arkadaşlar. seksen yedi otuz yok bizde maalesef. yirmi yedi var. O da üç yüz beygir. Tam üç yüz beygir yapıyor. O yüzden iyi yani arkadaşlar. Daha ne isteyeyim ki bu hayattan. Hadi aslanım, hadi aslanım. Hadi. Baba şuna bak. E bu ne? Hiç gitme kardeşim. Şunun gidişe bak. Allah'ım yarabbim, delirirsin ya. Bas kardeşim, bas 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 bas. Hadi. E bu götünü götüremiyor arkadaşlar. Ayıptır söylemesi. Bir de Ragnar diyor ki seksen yedi kırkla hepsini takarım. Nereye takıyorsun? Götüremiyor ki. Allah Allah. Bu da bitti arkadaşlar. Şöyle diğer traktörümüz olan T yetmiş yetmiş son traktörüm sen. Şuna baksana ya. Sesine öldüm be. Hadi bakalım neler oluyor. Haydi bakayım. Hazır mıyız? üç iki bir başla. Merak ediyorum tork canavarı neler yapabilecek şu önümüzdeki parkurda. Abi çok hızlı girecek.
Abi yuh. kırk üçte gidiyor. Torklu makineye bak. Allah Allah. Tutamıyorum ki, tutamıyorum. Vallahi tutamıyorum arkadaşlar. Allah Allah. Oha, hiç hissetmiyor. Bitirdi. En kısa sürede T yetmiş yetmiş torklu getirdi arkadaşlar büyük ihtimalle. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ee, diğer parkura geçip gelelim. Arkadaşlar şimdi ilk traktörümüz olan ne bu? Ee, dokuz yüz otuz Vario Fendt ile başlıyoruz. T yetmiş yetmiş sona bırakacağım. Sebebi ise zaten biliyorsunuz çok güçlü bir traktör. Az önce gördüğünüz gibi büyük ihtimalle lider o ve de onu geçebilecek bir traktör sadece T sekiz Turbo diye düşüne-, düşünüyorum. En azından öyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani geçebilecek bir traktör varsa o da T sekiz Turbo'dur. Hani hiçbir traktörlerden ümit beklemeyin. Onun kadar iyi olamazlar. Şimdi hocam diferansiyeli kilitledik. Başladık bakalım. otuz tonluk, e, şey yük ile rampada neler yapabileceğiz. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Evet, rahat bir şekilde kırkı geçmemiz lazım zaten. Hani geçiyor diye sevinemem. Evet. Şu anda dört yüz beygirlik. Yok dört yüz değil bu. Kaç beygirmiş hemen bu çekerken bakalım. iki yüz doksan altı beygirlik traktör elliye gelmekle zorlanıyor. Şaka gibi ama ciddi söylüyorum. elliye gelmekle zorlanıyor. iki yüz doksan altı beygirlik traktörümüz. Yani ne diyebilirim ki? Tövbe estağfurullah. Şöyle gel bakayım. Hadi altmış ol. Hadi bak. Buraya kadar geldin. ellinin yarısına neredeyse geldin. Hadi hadi hadi. Yok arkadaşlar. elliyi geçti ama devamını getiremedi maalesef. Ee, arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Her traktörün geçtiği skoru yazarsanız sevinirim. Mesela Fendt elliyi geçti. Mesela diyorum. Onu yazarsanız yorumlarda sevinirim. Ee, şöyle gel bakayım geri. Şöyle gel bakayım. Tamam. Az daha gel. Şu an şoförlüğümü mü konuşayım arkadaşlar? Ragnar ara sıra kendi kendine diyor ki benim şoförlüğüm şaka mı falan diyor. Hayırdır o ya? Hayırdır kardeşim? Gel buraya sana şoförlük öğreteyim falan diyormuşum. Şu anda askerdeyim. Kendisine de satıyorum ama <laughs> haberi yok şu anda yani bu videodan. Neyse hadi bakalım. Gel kardeşim, gel kardeşim, hadi bakayım. Diferansiyeli kilitlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Şöyle gel bakayım geri. Şimdi sırada Case'in iki yüz yetmiş beygirlik, yok iki yüz doksan mı artık kaç beygirlikse işte başladık. Nereye kadar çıkartabilecek? Oha! Arkam havada mı? Ne oldu lan az önce? Neyse arkadaşlar kırka kadar geldik. Bu kaç beygirmiş onuna bakalım hemen. Ee, iki yüz seksen sekiz beygir. Güzel. Nice hocam. Çok güzel, çok güzel. Evet elliyi geçtik arkadaşlar. dört kilometre hızla elliyi geçtik. Şurada elli. Bakalım altmışı görebilecekmiş. Hadi altmış, hadi altmış. altmışı görebilirsek bu arada Fendt e, bottur. Evet teşekkür ederim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Vallahi billahi altmışı gördük. Vallahi billahi altmışı. altmışı gördüğümüz bir traktör olmuş muydu bilmiyorum ama şu anda Case ile altmışı gördük arkadaşlar. Vatana millet hayırlı olsun. Ama bence yetmiş yetmiş ile e, büyük ihtimal şu yetmişi sekseni belki de yüzü bile görebiliriz. İleriden kaptırsam büyük ihtimal yüzü bile görebilirim ve yetmişe doğru gidiyor şu anda Case. yetmişe doğru gidiyor. Şaka gibi ama yetmişe doğru gidiyor.
Vallahi yetmişe doğru gidiyor. Hadi. Hadi lan. Hadi lan Case. Yaparsın lan Case. Şu anda en önde giden traktör. Bakın bütün traktörler, bütün seriler hakkında konuşuyorum. En önde giden traktör Case ve yetmişe gelirken battı arkadaşlar. Çok milim kalmıştı. Ee, yapacak bir şey yok Case'cim. Çok iyi savaştın. Ve birinciliği, liderliği sen kaptın canım benim bebeğim. Bunu da e, skorunu yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet. Neyse. Ee, bu şoförlüğümü şey yapmayın. Görmeyin. Gör, görmediniz, görmediniz. Şöyle bir atalım. At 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 at. Şöyle at. Heh, tamam. Çıkart kardeşim. Haydi bakalım. Şunu da şöyle durdurup kenara fırlatalım. Enter sesim geldi mi acaba? <laughs> Enter tuşunun sesi. Baya bir hızlı bir şekilde bastım da. John Deere'den hiç ümidim yok. Sebebi ise arkadaşlar söylediğim gibi bu oyunda John Deere'ye önem verilmiyor. Tork konusunda, çekiş konusunda büyük ihtimalle bunlar az para <laughs> verdi John Deere herhalde farming'e. O yüzden fazla böyle bir çekiş yapmamışlar. Yani New Holland ne bileyim bilmiyorum. Hadi bakalım. Bas. New Holland'da aslında o kadar traktör yok. Biz getirdik New Holland'da o kadar traktör falan işte arkadaşlar. Her neyse ya. Evet, rahat bir şekilde diferansiyelde giderken kilitleyelim. Evet, rahat bir şekilde kırka geçtik. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. elliyi geçebilecek miyiz bakalım. elliyi geçebiliyor muyuz? Hadi. E kardeşim gideceğim mi? Evet, elliyi de geçtik çok güzel bir şekilde. Ama altmışı zor gibi. Biz altmış beş yetmişe doğru gelirken case'de battık değil mi arkadaşlar? Aynen öyle oldu. Ne? Abi bu arada Fendt'ten bakın, Fendt'ten daha ileriye giderse vallahi helal olsun lan sana John Deere. Bak torksuz morksuz dedik ama şu anda harbiden de Fendt'i geçti lan. Ulan helal olsun lan sana John Deere. Fendt'i geçti arkadaşlar John Deere. Vallahi geçti. Evet bakalım sırada Case var. Şu anda ikinci John Deere arkadaşlar bana göre. Bakalım Case'i geçebilecek mi ama bir kilometreye düştü ve patinajı boşa çekiyormuş gibi geliyor. Bilmiyorum. Belki de çeker. Belki de çekmez arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi lan John Deere. Aa, aa gidiyor. Şu an hala birinci Case bu arada. Daha da ileride batmıştı çünkü Case. Hadi lan. Bu arada bu kaç beygirmiş ona bir bakalım arkadaşlar. yedi R üç yüz beş beygirmiş. Case ise iki yüz seksen sekiz beygir arkadaşlar. Ve bu da battı. Case hala birinci durumda arkadaşlar. Belki de eşitlerdi. Tam emin değilim. Bilmiyorum o kadar detaylı. Şu an frene basıyorum ama hala hızlı bir şekilde iniyoruz arkadaşlar. Nasıl ama? Şöyle gel bakayım. Şöyle de tam kırsak. Ya abi yok be ana. Kardeşim sen defol. Sen gel. Şöyle dur bakayım burada. Hop tamam. Şimdi sırada ne var? T yedi üç yüz on beş H D. Bakalım T yedi neler yapacak arkadaşlar. T yediden güvencim var tabii ki de arkadaşlar. New Holland olarak T yediye güvencim tabii ki de var. Ama şimdi yetmiş yetmişin torkunu görünce T yediye pek yüz veresim gelmiyor arkadaşlar. Hani öyle düşünürsek. Şöyle gel bakayım geri. Oo. Az daha gel.
Hop tamam. Diferansiyeli de kilitledik. Haydi bakalım bastık. Haydi aslanım. Haydi. New Holland'a güveniyoruz arkadaşlar. otuz oldu. Bütün markalara saygımız, New Holland'a sevgimiz var hocam. Hadi bakayım. kırkı geçti. Çok rahat bir şekilde tamam. Sırada elli var ama <laughs> üç kilometre hızla düştün. Niye öyle oldu? altmışı göremeyecek miyiz kardeşim? Lan T yedi. Lan T yedi. Yaktın bizi be. Evet, elli, elliyi görüyorsunuz, geçtik arkadaşlar. elli burada. Sırada altmış var. yetmiş var. Sonra seksen var. doksan var. yüz. Oh maşallah bayağı da varmış. E T yedicim hani daha altmışa gelemeden batacaksın gibi duruyor ama neyse hadi ya. Hayırlısı olsun, belki de batmazsın ya. Ne diyeyim. Bir şey diyemem ki şimdi canım benim. Hadi. Hadi lan altmışı geç. Hadi lan altmışı geç. Hadi altmışı geç. altmışı geç. Son bir gaz verdi. Dedi ki lan geçeceğim lan ben altmışı dedi. Hadi. Geçti arkadaşlar bu arada. <laughs> Vallahi geçti. Şu anda üçüncü T şey T yedi, aynen T yedi. E, ikinci John Deere, birinci ise Case. Ama daha batmadı T şey T yedimiz aynen. T D diyesim geliyor buna ya. Hadi bakayım. Devamı geliyor mu? Abi bir kilometre hızla var ya, elliden buraya kadar geldi lan bir kilometre hızla. Demek ki bayağı bir önemli bir şeymiş bu bir kilometre hız. Ama şu anda bence John Deere geçmiştir. Benim fikrim. Tabii siz belirliyorsunuz bunu da. John Deere neredeyse aa, şu an yarısında battı arkadaşlar. yetmişi göremedi. T yedi yetmişi göremedi hocam. Evet, frenle inmeye çalışıyorum ama yine de yedi kilometre hızla iniyor. Nasıl ama? Şöyle az bir şey sola kırdım. Şöyle az bir şey sağa kırdım. Şöyle gel bakayım. Evet. Ee, evet. T yedi yedi. Teşekkür ediyoruz buradan arkadaşlar. Yolluyoruz onu da kenara. Hadi bakayım. yetmiş yetmiş. Sıra sende değil. En sonda yetmiş yetmiş deneyeceğim. En güçlü traktörümü en sona saklıyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şunu da şöyle az bir şey geri doğru atalım da. Hadi bakayım. Sırada Valtra Q serisi var arkadaşlar. Q üç yüz on, üç yüz beş pardon, on beş diyecektim. Şöyle diferansiyelini kilitledik. Şunu da şöyle bir tane, buna bir tane vursak böyle de düzelsek çekisini çok güzel. Gel geri. Hadi bakayım Valtra. Valtra, Fendt'i geçersin bence. Fendt şu anda en kötüsü. En rezaleti şu anda Fendt arkadaşlar. Başla. Başladık başladık başladık. Hadi bakalım. Rahat bir şekilde yirmiyi gördük. Rahat bir şekilde otuzu gördük. Rahat bir şekilde kırkı gördük arkadaşlar. Sırada elli ve altmış var. Ee, en kötü yerler zaten buralar galiba. yetmişi görebilecek mi bakalım Valtra'mız, merak ediyorum. Evet, rahat bir şekilde de elliyi de aslında rahat bir şekilde gördük arkadaşlar. O kadar zor bir şekilde elliyi görmedik. Hani elliyi geçemeyenler de vardı. Hadi bakalım.
Evet, bir kilometre hızla gidiyor. Burada bir kilometre hız. Bilemedim Valtra. Gerçi T yedi de böyleydi değil mi? Aynen. Ama bu çok fena patinaj atıyor. Bilmiyorum arkadaşlar, batar mı? Emin değilim. Çıkar, çıkacağından emin değilim. Ama Valtra'nın tasarımı nasıl arkadaşlar? Acayip derecede beğeniyorum bakın. Hani T yedinin tasarımı bunun mu tasarımı diye sorarsanız bence Valtra'nın derken ellinin yarısında altmışa gelemeden Valtra battı arkadaşlar. Valtra ile Fendt şu anda neredeyse baş başa kötülük durumunda. Ee, bilmiyorum hangisi daha kötü, siz yazarsınız zaten yorumlara. Şunu da çıkart arkadaşım. Şunu da hop. Valtra oraya gitmeseydin lan, orası benim önümü falan kapatır. Sen şöyle git. Oo, bayağı da gitti ha. Top gibi sektirdim Valtra'yı. Ha ha. Şimdi şöyle gel bakayım. Şunu şöyle koy. Şunu da çekisini çevir. <laughs> Aynen öyle çevir, tamam. Abi sekiz S deneyelim. İki tane masaya kalmış zaten. sekiz S, Deus, bir de seksen yedi yirmi yediyi deneriz. Bakalım sekiz S neler yapacak. Haydi bakayım. Bakın bunun da böyle bir özelliği var. Tıs, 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 tıs. Basık tofaş gibi böyle indirip kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle diferansiyelini de kilitleyelim. Haydi bakalım. Başla. Başla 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 başla. yirmi oldu. Çok güzel bir şekilde yirmi oldu. otuz oldu. Şöyle gel bakayım. kırk oldu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bakalım devamı gelecek mi? Devamı gelecek mi? üç kilometreye düştü. Hadi lan. Lütfen ol lan. Devamı gelsin hadi. elli oluyor mu? elli oluyor mu? elli oldu. Çok güzel. Abi altmışı görür mü bilmiyorum ama yetmişi görmez gibi ya. altmışı belki görebilir de. Belli olmaz hocam. Hadi aslanım, hadi aslanım, yaparsın ya. Sen yaparsın koçum. Haydi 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 haydi, bas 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 bas. Bas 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 bas. Hadi bir kilometreye düştü. bir kilometre nedir hocam ya? Allah Allah. bir kilometre bilemiyorum. Gerçi T yedide de öyle oldu. Bayağı bir çıktı ama. Şu an birinci kim? Case mi T yedi mi acaba? Derken de evet. altmışa gelemeden battık arkadaşlar. Ne diyeyim? Yani belki de abisi yapacak. seksen yedi kırk yapacak bunun olayını bilmeyiz. Bilemeyiz. Bilmem hocam. Sırada Deus Fair var. Hadi bakalım Deus'cuğumuz neler yapacak. Şöyle diferansiyelini kilitleyelim şunu da. Evet, adamın ağırlığının üstüne çıktım Massey'in. Allah dur. Çarpmadan şuradan dönersek. Çok güzel. Gel yere. Abi şuna baksana ya. Devasa bir şey. Şunun önüne baksana. Onun süspansiyon var.
Allah Allah, çok güzelsin lan sen Deus. Haydi bakalım. Az geri gel. Tamam, başla. Haydi bakalım Deus neler yapacak. Rahat bir şekilde tabii ki yirmi, otuz, kırkı geçer. elli de elliyi de biraz rahat geçer ama altmıştan sonrası arkadaşlar sıkıntı. elliden sonrası pardon, özür dilerim. Sıkıntı hocam. Haydi bakalım. Evet, elliye dört kilometre hızla geldik. üçe düştü, ikiye düştü, elliye gelmeden. Ulan bire düştü yuh. Lan keşke ağzımı açmayaydım lan. Yuh lan. Evet, bir, bire düştü ve gaz yemiyor. Hani otomatik bir şey olmasına rağmen gaz yemiyor. Değişik bir olay. Hadi bakayım, devam. Devam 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 devam. Bas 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 bas. Abi ön tekerler niye zorlamıyor peki? Niçin? Sebebi nedir ki? Şuna bakar mısın? Ön tekerler dönmüyor. elliyi geçti. Belki altmışı geçer ama devamı zor hocam. Evet hadi bir kilometre. Hala bir kilometre hızla gidiyor gerçi. Demek ki bir, bir kilometrede keramet var arkadaşlar. Bizim de keşke traktörlerimiz bir kilometre hızla gitse. Hadi altmış oldu, altmış oldu. Hadi hadi hadi, hadi. Bas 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 bas. Bas kardeşim, bas kardeşim. Hadi. Hadi altmış oldu. Hadi. Hadi lan. Yaparsın oğlum, hadi lan. altmış yaptı. Çok rahat bir şekilde altmış yaptı diyecektim de bir kilometre hızla gitti arkadaşlar. Ne rahatı. Allah aşkına. Evet. Ve gaz yemiyor şu anda. Sebebi nedir hocam? Aha yedi gaz. Tamam, çok güzel. altmışı geçti şu anda yani. Hadi. Abi şaka bir gibi ama çıkıyor yani. Şu anda John Deere ile belki de T D ile Case aynı mesafeye çıktı. Bilemedim. Acaba yetmişi görecek mi? Hadi lan. Hadi lan. Derken de batmış bulunmakta arkadaşlar. Deus Pier'imiz. Evet. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle gel bakayım geri. Gel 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 gel. Bir dakika. Şunu geri doğru bir çekebilir miyiz hocam? Çek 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 çek. Şöyle bir fırlat, bir tur, bir tur fırlat. Az daha geri gel. Tamam. Şöyle Deus'umuzu da çıkartalım arkadaşlar. Sırada ne var? seksen yedi kırk var. seksen yedi pardon kırk değil, özür dilerim. yirmi seksen yedi yirmi yedi. Heh, şöyle gel bakayım. Diferansiyelini de kilitledim hocam. Bakalım neler yapacak. Bu üst bir modeli yani sekiz S'in. Belki de dokuz S gelse. Abi keşke dokuz S'i iki yirmi ikiye getirseler be. Neyse. Neyse hadi bakalım. Hadi bakalım. Bas.
Bas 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 bas. Bas kardeşim, bas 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 bas. Sen bu işi yaparsın hocam. Ben sana güveniyorum. Haydi bakalım. kırkı evet kırk altı kilometre hızla gördü. Bakalım elliyi kaç kilometre hızla görecek? Az önce de iki ile bir ile gören vardı. Bilemedim. Bilemedim. Evet, şu an gaz yemiyor. Allah Allah. Bu gaz yememe olayı niye var acaba? Bak az önce Deus'ta da oldu ama Deus altmış beşe kadar çıktı. yetmişe kadar çıktı neredeyse arkadaşlar. Bilmiyorum sebebi nedir. Sebebi yok. Neyse, söylemeyeceğim. Vazgeçtim, söylemeyeceğim. Bas kardeşim, bas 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 bas. Bas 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 bas. altmışa doğru gidiyoruz. altmışı geçtikten sonra sırada yetmiş olacak. Ondan sonra bakarız belki de. Ama şu anda yetmişi geçebilen olmadı. Şaka gibi ama harbiden de yetmişi geçen olmadı. üç yüz beygir bandıktaki traktörlerden arkadaşlar. Ee, evet. Evet öyle oldu, evet. altmışı geçti. yetmişe doğru gidiyor. Sek-, şey seksen yedi yirmi yedi. Belli olmaz ama. Belli olmaz hocam. Hemen, hemen de batabiliyor. Zaten bir kilometre hızla gidiyor arkadaşlar. Hemen de batabilir. T yetmiş yetmişte bence patinaj çektiği için batacak. Ya o yüzden o da altmış yetmişi görmeyebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. altmışı görebilir belki de T yetmiş yetmiş yetmişi göremeyebilir. Haberiniz olsun ve şu anda seksen yedi yirmi yedi yetmişe doğru gidiyor. Evet, ağırlığı geçti arkadaşlar şu anda yetmişi. Evet, ilk çıkan yetmişi ilk çıkan traktörümüz seksen yedi yirmi yedi oldu. Ve çıktığı anda battı arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Bakalım şimdi T yetmiş yetmiş nerede yapacak? Aa, durmuyor lan, frene basıyorum, on iki ile gidiyor. Sırada T yetmiş yetmiş Turbo. Turbo artı eksentrikli her bok var bunda. Öyle bir çekiyor ki arkadaşlar. Yeri göğü inletiyor diyeyim, siz anlayın. Şöyle gel bakayım. Dur kardeşim, tamam. Hadi bakalım. Bu söküp atacak ya. Başla. Hadi. Direkt yirmi ile gidiyor. Baksana otuza. Oha, ne oluyor lan? Yuu. altmış. yetmiş. yetmişi geçti bu. seksen. Ne oldu? Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. yetmiş yetmiş. Ama bir şey denemek istiyorum. Bir dakika hocam. Bunu sadece bunu özel yapacağım ve yetmişi geçti bu. Tebrik ediyorum. Şu ana kadar gittikleri en yüksek rakamı şu anda yetmiş yetmiş geçti. Hadi bakayım buradan kaptırarak gitmeyi deneyeceğim. Haydi bakayım kaç kilometreye çıkacak merak ediyorum. seksene doksana kadar çıkacak mı? Haydi kaptırdım. elli ile girdik buraya, bakın elli ile girdik. Çok rahat bir şekilde altmış yetmiş. Oha yuh, sekseni görecek mi? sekseni gördü. doksanı gör lan. Aa, doksanı görmedi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.